Uğur! Kardeşim! Kardeşim benim ya. Ne haber? Nasılsın? İyi misin?
Eyvallah, eyvallah. Sen nasılsın? Sağ ol. Al işte. Hani böyle hepimizin yolda karşılaştığı ve hiç tanımadığı insanlar vardır ya. İşte ben de tam da öyle bir olayın içine düştüm. Eyvallah kardeş, sağ ol. Sen nasılsın?
Kardeşim benim. İyidir vallahi kardeşim. Sen ne yapıyorsun? İşler güçler nasıl, değil mi?
İyi, iyi vallahi ne olsun.
Ne güzel.
Aynı koşturmaca devam biliyorsun.
Oh oh ne güzel kardeşim.
Sağ ol, eyvallah.
Kardeşim. Sen beni tanımadın değil mi?
Yo. Sıçtık. Şüphelenmeye başladı. İşte işin tam da can alıcı noktasına geldik. Gerçekten tanımıyorum. Ah kardeşim benim ya.
Kardeşim benim.
Yani tanımaz olur muyum ben? Ne yaptın okulu? Okulu ne yaptın sen?
Kardeş biliyorsun ben lise 2 bıraktım öyle, terk ettim gittim yani.
Ha? Ha. Bir dakika. Eğer liseyi terk ettiyse, ben de 2006'da mezun olduysam, şimdi 2016'daysak 10 yıl oradan, 5 yıl da buradan. Evet, gerçekten liseden arkadaşım değil. Aa bir ya şey ya, bu Mehmetler vardı. Ne oldu o Mehmetlerle? Hani Nermin'in kuzenleri vardı. Hani sen Orhanlarla beraber falan şey yaptınız ya.
Yok abi, ben Mehmet, Nermin'in kuzeni, Orhanları falan.
Ya hani böyle kısa boylu, bodur, hani böyle içine basık.
Yok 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 abi, ben onları tanımıyorum.
Ha. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Kurduğum bütün tuzak sorulara kaçamak yanıt verdi. Olsun. Bir dakika. Benim hala son bir kozum var. Kardeşim benim ya. Neyse boş ver. Onlar tabii ben de şimdi eski olunca hatırlayamadım.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Sen işi ne yaptın ya?
Kardeş biliyorsun ben aynı yerdeyim işte o köşede.
Tabii evet, o şeyin köşesindeki.
Tabii tabii. <laughs> Her zaman beklerim yani, gel.
Ha, aynen. Ya ben geleceğim geleceğim de bir türlü. Sen kartın var mı ya senin?
Tabii tabii tabii. Tabii var kardeşim benim, var.
Bu kart.
Her zaman beklerim.
Ah ben de kart olmayınca şimdi kart yok.
Tabii tabii. <laughs> Kardeşim.
Selçuk! Selçuk kardeşim benim ya. Ah kardeşim. Selçuk'um canımsın sen benim.
Kardeşim. Görüşürüz kardeş.
Selçuk'um görüşürüz.
Görüşürüz kardeş.
Bak haberleşiyoruz. Kartım ben de arıyorum ben seni.
Görüşürüz kardeş.
Selçuk! Selçuk arayacağım ben seni Selçuk! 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 Selçuk. Selçuk. Gerçekten tanımıyorum. Evet arkadaşlar. Çekomastik kanalımıza buradan abone olabilirsiniz. Diğer videoları buradan ve buradan izleyebilirsiniz. Hadi.